Gateway ağ geçidi cihazlarına nasıl bağlanılır? Gateway cihazlarına bağlanmanın üç farklı yöntemi vardır. Yöntem bir, Wi-Fi A P modu. Bu yöntemde, bir istemci, yani bilgisayar ve bir ağ geçidi, yani gateway arasında iletişim kurulur. İkinci yöntem, yerel Wi-Fi ağlar. Bu yöntemde, istemciler ve gateway'ler arasındaki bağlantı, Wi-Fi router aracılığıyla kurulur. Üçüncü yöntemde, istemci ve gateway arasındaki iletişim, Ethernet ile sağlanır. Wi-Fi A P moduyla bağlanmak için ilk olarak, cihazın fişinin takılı olduğundan ve açık olduğundan emin olun. Ardından, Wi-Fi bağlantı seçeneğinin çalışır durumda olup olmadığını kontrol edin. Eğer çalışmıyorsa B tuşuna beş saniye basılı tutun. Cihaz, Wi-Fi A P modunu açacak ve kullanıcıya bağlanmayı bekleyecektir. Cihazın Wi-Fi A P modu açık olduğunda, bilgisayarınızda kullanılabilir ağları görüntüleyin. Kablosuz ağlar arasında cihazın S S I D'si şeklinde görüldüğü gibi, OLİPTEK, alttan tire device I D veya Park Setup, alttan tire device I D olarak görünecektir. Bu ağı seçin ve bağlana tıklayın. Varsayılan A P modu S S I D şifreleri, Gateway üç yüz A, O D X dört yüz Pro ve O D X dört yüz için, küçük harflerle OLİPTEK bir, iki, üç, Z C U yüz M ve C C U yüz M için, Park Setup bir, iki, üçtür. Şifreyi girdikten sonra, Wi-Fi bağlantısının başarıyla kurulduğundan emin olun. Eğer bağlandıysa Gateway'de ve bilgisayarınızda bu şekilde görünecektir. Chrome, Opera veya Safari gibi bir web tarayıcınıza, H T T P, iki nokta üst üste, çift slash, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta dört nokta bir yazın. Ardından karşınıza giriş sayfası gelecektir. Varsayılan giriş şifresi bir, iki, üç, dörttür. Yöntem iki. Yerel Wi-Fi ağları. Bu yöntem için, A P modu bağlantısını tamamlamış olmanız gerekir. A P modu bağlantısını tamamladıktan ve arayüze başarıyla giriş yaptıktan sonra, ana sayfada, bağlantı butonuna tıklayın. Ardından, cihazı Wi-Fi'ye bağla butonuna tıklayın. Bu aşamada cihaz, mevcut Wi-Fi ağlarını arayacaktır. S S I D'niz butonuna tıklayın ve şifrenizi yazın. Statik I P yapılandırmasını kullanmak için, tercih edilen I P, alt ağ maskesi ve varsayılan ağ geçidi bilgilerini bu alana yazın. Ardından, bağlan butonuna tıklayın. Bu sırada cihaz yeniden başlatılacak. Yerel Wi-Fi ağına bağlanmak için, yaklaşık on yirmi saniye bekleyin. Wi-Fi bağlantısının başarıyla kurulduğundan emin olun.
Başarı ile gerçekleşen bağlantılar, cihazda bu şekilde görünecektir. Cihaz, yerel Wi-Fi ağına bağlandığınızda, kullanıcı tarafından, fabrika ayarlarını sıfırlama, cihazın bağlantısını, bağlantı sayfasından manuel olarak kesme, A tuşuna beş saniye basılı tutarak, Wi-Fi kimlik bilgilerini temizleme, B tuşuna beş saniye basılı tutarak, cihazın Wi-Fi'ını kapatma işlemleri yapılmadığı sürece, cihaz, her zaman, yerel Wi-Fi ağınıza bağlı kalacaktır. Son yöntem olan Ethernet ile kurulum ve bağlantı için, Gateway'i ve bilgisayarınızı aynı ağa, Ethernet kablosu ile bağlayın. Cihazın Ethernet portundaki ışıkların yanması gerekiyor. Yeşil ışık yanıp söner, turuncu ışık ise sabit yanar. Bilgisayarınızda, denetim masası Ağ ve internet, daha sonra ağ ve paylaşım merkezine gidin. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştire tıklayın. Ethernet bağdaştırıcısı simgesine sağ tıklayın. Özelliklere tıklayın. İnternet protokolü sürüm dört, T C P I P v dört seçeneğine tıklayın. Özelliklere tıklayın. Aşağıdaki I P adresini kullan seçeneğini seçin. Ekranda gördüğünüz gibi doğru ağ ayarlarını atayın. A P modu bağlantısını tamamladıktan ve arayüze başarıyla giriş yaptıktan sonra, ana sayfada, bağlantı butonuna tıklayın. Bağlantı sayfasının Ethernet bölümündeki, statik I P yapılandırmasında, tercih ettiğiniz I P adresini yazın. Örneğin, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sekiz nokta on üç. Alt ağ maskesini yazın. Varsayılan gateway'i yazın. D N S adresini yazın. D H C P I P yapılandırması için tüm kutuları boş bırakın. Daha sonra, statik I P ayarla butonuna basın. Bu işlemi aynı ağ üzerinde çalışacak her ağ geçidinin I P adresini artırarak gerçekleştirin. Wi-Fi bağlantısının başarıyla kurulduğundan emin olun. Bağlantı durumu Gateway'in ekranında görünür. Ethernet I P'si ayrıca ayarlar sayfasında da görünmelidir. Chrome, Opera ve Safari benzeri web tarayıcınıza, H T T P, iki nokta üst üste, çift slash, yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta sekiz nokta on üç yazın. Tarayıcı, giriş sayfasını görüntüleyecektir. Varsayılan giriş şifresi, bir iki üç dörttür.